Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle War Planet Online içinde Dünya GM etkinliğine nasıl katılacağınızı göstereceğim. Buraya katılmak için yapılan etkinliklere puan biriktirmeniz gerekiyor etkinliklerde. Bu puanları nasıl biriktirilir, nasıl yapılır ilerleyen zamanlarda göstereceğim. Şimdi bu etkinlikte ilk 25'e giren kişiler Dünya GM Savaşı'na katılabiliyor. İşte buraya katılan insanların alacağı ödüller falan diktatör ol olarak geçiyor. Yani bu ödülü aldıktan sonra bulunduğunuz dünyanın başına geçiyorsunuz. Öyle bir şey var. Onun dışında biraz sonra detaylıca bahsedeceğim. Aldığı ödüller işte burada sıralı. Burada kişilerin alacağı ödüller vesaire gösteriliyor. İlk 25'te işte katılabilen kişi sayısı 25 kişi toplamda. Ve ilk 25'e giren kişilerin alacağı ödüller bunlar. T12 Tiran. Ondan sonra efsanevi materyal sandığı, 100 madalya, 600 tane, 2000 tane gözcü deneyimi, bir tane amiral patron, bir tane de avatar, profil resmi gibi bir şey. Onun dışında ikinci sıradakine, birinci sıradaki işte o ödülleri alıyor. İkinci sıradaki ise biraz daha düşük bir meblağ. Tabi avatarla emoji gidiyor. 100 tane madalyadan 500'e düşüyor. 2000 VIP puanı alıyor 15 tane. 2-3 tane efsane materyal sandığı. Tiran 12. T12 Tiran 15.000 tane veriliyor. Üçüncü sıradaki ise 1600 gözcü deneyimi alıyor. 400 tane 100 madalya alıyor. 14 tane 2000 VIP puanı, 2 tane efsane materyal sandığı, 15.000 tane Tiran 12. Böyle 5. sıraya kadar gidiyor bu puanlama sistemi düşerek. 6. sıradan itibaren artık askerler verilmiyor. Bunun yerine daha düşük şeyler veriliyor. Ödüller veriliyor.
İşte size şimdi göstereceğim yer Dünya GM, işte orası. Burası Dünya GM. Tüm savaşlar burada geçecek. Diktatör olmak için. Burada insanlar aldığı şeylerde buraya ışınlanıyor. Işınlanma kartı var özel. Buraya başka kimse ışınlanamıyor o 25 kişiden başka. Buralara böyle ışınlanıp Dünya GM'ye saldırı başlatıyorlar. Tabi hisarlar da var. Ama ilk saldıracakları yer burası olacaktır. Charlie, Alpha ve Bravo isimli 3 tane hisarımız var. Bu hisarlar genelde kliklerin katıldığı Dünya GM savaşlarına öncülük ediyor. Diktatör olma yarışında buraya öncelik veriliyor. Burada şu anda Mr. Whiskey başkan olarak gözüküyor ama bu değişecek işte bu savaşla birlikte. Bu değişecek. Savaşın başında birinci olan kim olursa dünya diktatörü o oluyor. Diktatör olduktan sonra klikte başına geçiyor. Onun dışında buradaki 25 kişiye bakacağız. Buradaki 25 kişi Dünya GM klik ışınlanması, işte ışınlanma kartı alacak özel olarak. Onun dışında oraya ışınlanıp işte savaş başlatacaklar bir nevi. Çatışma dönecek orada yani. Onu yarın göstereceğim size. Burada bir Dünya GM ışınlanması var işte. Bunun ilk 25'teki kişiler alıyor. Onun dışındaki kalanlar ise o ışınlanma hariç diğerlerinden muaf tutuluyor. Yani diğerlerini alabiliyor yine ama düşük, daha düşük olarak alıyor. Onun dışında burada göstermiş olduğum ilk 25 içindeki kişiler katılacak işte o Dünya GM Savaşı'na. Kazanan da diktatör olacak. Yani başkanı, dünyanın başkanı oluyor. Diktatör olarak başkan oluyor. Birinci olan klikte o Dünya GM'nin başına geçiyor. Onun dışında söyleyecek başka bir şey yok. İlerleyen zamanlarda size tekrardan bilgi veririm. Yani yarın bununla ilgili bir video çekeceğim. Orada bu savaşın nasıl döndüğünü, gidişatını söyleyeceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.